Şimdi e, bilgisayarla e, çanağımızın içindeki yazılımı, e, güncel listeyi buradan e, güncelleyeceğiz efendim. Şimdi bu loader makinenin, benim makinem e, Samux. Evet. Yönetici olarak aç diyorum efendim. Evet. Aç diyoruz. Evet. Burada Upgrade diyor. Upgrade yazılım atmak efendim. E, data dump'ta cihazdan yazılım almak efendim. Evet. Buraya yazılım adını yazıyoruz. Evet. Yazmıştım efendim. Şimdi buradan ileri diyorum. Hemen e, e, fişi takıyorum efendim. Fişi takıyorum. Bekliyorum efendim. Masa üstüne e, bu programla e, kaydetmeye başlayacak efendim. Şimdi e, şeyimiz doldu. Evet. Çanağımız yedeklendi. E, bilgisayara R iki yüz otuz iki kablosuyla bilgisayara yedeklemiş bulunuyoruz efendim. Bitir diyoruz. Bilgisayardan istediğimiz zaman dizili kablomuzu atabiliriz efendim. U S B ile uğraşmaya gerek yok. Direkt R iki yüz otuz iki kablosu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Teşekkür ederiz.